Gaziantep'in Nizip ilçesinde iki tır kavşakta çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle bir tır devrilirken her iki aracın sürücüsü yaralandı. Kaza Nizip ilçesi D dört yüz karayolunda meydana geldi. Çarpışmanın etkisiyle Yunus Bey yönetimindeki tır devrildi. Olay yerine çok sayıda itfaiye ve sağlık ekibi yönlendirildi. Araçta sıkışan sürücüler itfaiyenin yardımıyla sıkıştıkları yerden çıkartılırken yüz on iki sağlık ekipleri yaralı sürücüleri olay yerindeki ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Kaza nedeniyle yol trafiğe kapanırken uzun araç kuyrukları oluştu.